Selam millet, ben Şefik ve bu da Inmost yeni oyunlardan biri, henüz çıkmadı. Steam Oyun Festivali kapsamında demosu yayınlandı. Pikselli grafiklere sahip bir gerilim oyunu diyebilirim. Platform, macera, bunları birleştiriyor ve güzel olan şu ki haberim yoktu, oyun Türkçe olacakmış. Yani bu sayede bizde de birçok oyuncu e, dil bariyerine takılmadan oyunu oynayabilecek. Ben de demosunu oynayıp oyunda neler var size bir göstereyim istiyorum. E, oyunda üç ayrı karakterin, daha doğrusu üç ayrı karakteri kontrol edeceğiz ve onların hikayesini oynayacağız. Şöyle bir bakın bakalım, beğenecek misiniz? Sanırım oyundaki karakterlerden ilki bu. Hemen bir sandalye çıktı. Sandalye demişim, tabure. Buraya tırmanabiliyoruz. Uzanamıyorum. Masanın üzerine bir şey koymam lazım. Ne tesadüf, ben onu buldum. Sakince inelim. Biraz zor taşı. Boyumuz kadar tabure taşıyoruz. Ha. Şimdi oraya çıkalım. Bunu tekrar alalım. Bir şey diyeceğim ya. Ben niye oraya tırmanıyorum? Kapıyı açamıyor muyum direkt? Ha, tabureyi oraya koysam olurmuş. Aa bir dakika, sandalyeyi de çekebiliyorum. Hı? Şimdi o sandalye bana lazım. Biraz daha itmem lazım. Yok, o değil, şu. Evet, biraz heh. Kontrollere ve mesafelere alışmam lazım sanırım. Ama oldu. Şimdi şuraya çıkalım. Güzel. Direkt burada, burayı görünce buraya gidesim geldi niyeyse. Ee, girelim mi? E, gireceğiz herhalde. Kapıya, kapıya ulaşmayı da deneyebilirdim aslında. Ama doğru yolu buldum sanırım. Evin böyle bir havalandırması mı var? Ve bu küçük kızımız bir Sam Fisher edasıyla iniyor diyecektim ki paldır küldür çakıldık. İyi, en azından evin salonuna geldik. Kendine geldi. Şu kapı açılıyor mu? Yok. Şuraya bak. Işığı yakabildik. Boş. Yukarı çıkamıyoruz.
Arkamızda bir ışık mı var? Biz ta kapıları açamıyoruz. Her yer kilitlenmiş. Ee, sanırım ışıktan kaçmamız gerekiyor. Ben çok da oyalanmayayım. Işık beni takip ediyor. Buralarda bir şey yok gibi. Bunu da açayım ama yine de bir şey var mıdır diye. Oraya çıkmayı çok isterim ama hayır. O ne? Ceketini de alıyor. Eyvah. Küçük çapta bir yangın çıktı ama önemli değil. Kaçabiliyorsak dedim ama kaçamadık. Sanırım bu da ikinci karakterimiz. İlkinin hikayesini pek göremedik, pek anlayamadık demoda. Bu oyunun introsu da olabilir bu arada. Demo ama bir intro da olabilir. Hmm. Orayı kesmek için bir tırpan mı deniyordu ona? Bir şeye ihtiyacımız var. Yukarıdaki değil herhalde o. Orada karanlık... Evet, zıplamamızı istedi. O karanlık şey herhalde değmeyeceğiz. Güzel. O bize değmek istedi yalnız. Aha, buldum. Sen kimsin ya? Burada saklanıyorum. Onu fark ettim. Çok iyi saklanırım. Onu da fark ettim. Beni kimse bulamadı. Yıllardır. E ne yiyip ne içiyorsun sen? Belki de herkes evine gittiği içindir. Üzüldüm bak. Kardeşime yardım ettim. Evlerin arkasına saklandı. Lütfen onu arama. Zor bir işti ama biri yapmalıydı. Bu kardeşini öldürüp gömmüş olabilir mi ya? Manyağa bak, yıllardır buradaymış. Ee, oradan çıkamadık. Şu kapıyı bir açabilsek. Aç. Güzel. Aha, bir de bıçağımız oldu. Ee, şunu da alalım. Eyvah. Bir atlayasım vardı ama gözüm yemedi oraya zıplamayı. Ben alacağımı aldım. O adamı da kendi başına bıraktım. Bu sanırım checkpoint ışığı. Şimdi burayı kesip içeri girebiliriz. Şunu da alalım. Burada bir kale bulduk yalnız. Yukarıda bir şey var mı? Yok. Bu deminki kız değil mi ya?
Anahtarımı kuyuya düşürdüm. Babam canımı okuyacak. Ee, ya zıplamaya çalış. Bunu neden yaptın? Beni neden ittin ki? Neden bu benim başıma geliyor? Ya ben seni itmedim. Hayda, ağlamaya başladı kız. Ben şuraya zıplayacaktım ya. Zıplamaya da gerek var mıymış bilmiyorum. Bu ne? Bir saniye, kuyuya düş... Kuyuya girebiliyor muyuz? Aa, merdiven varmış. Ee, ah kapı da varmış. Ama açamıyoruz. Vallahi yardım etmek istiyordum sana ama şey yapamadım. Buradan herhalde B ile atlayacağız. Güzel. Şuradan devam edelim. Bir kapı da burada. Hmm. Anahtarı bunun için mi istiyor kız? Ama niye buraya gelsin ki o? Ee, aşağı eğilme var mı? Var. O karanlık şeylerden burada da var. Bu ışıklar ne acaba? Aha. Aa, buraya da kazma lazım. Bizim bulduğumuz şey o değil. Allah. Şunu itelim bakalım. Ee, Allah. Evet. Üstüme atlayabileceğini düşünmemiştim. Şöyle yapacağım o zaman. Bana bak. Ee, yok öyle yapmayacaktım. O da değildi planım. Senin dikkatini çekmemiz lazım bir. Dur. Evet. Kaçabildim. Şimdi seni bununla oraya sıkıştırabilir miyim? Ve evet oldu. İşte bu. Cılkı çıktı hayvanın. Hayvan dedim de ne oldu belli değil. Ee, bir, aman. Bir, bir dakika, ondan kaçarken bir şey buldum. Burası ne ya? Şimdi o sarkanlardan fırlayarak kurtulabildim. Bu büyüklere bir şey yapamıyorum. Bunları da bayağı gizli bir oda açtık burada ya. Atölye gibi. Yalnız biri duvarı kırıyor. Kaçmamız gerekebilir mi acaba? Boyut mu değiştirdim?
Do you remember?
Hatırlıyor musun diyor da bence hatırlamıyorum.
Do you remember that tale about flowers?
Çiçeklerle ilgili o masalı hatırlıyor musun? Bu deminki adamın yaşlı hali mi acaba?
I thought it was a good story.
Güzel bir masal sanmıştım.
I thought it's sure to have a happy ending.
Mutlu sonla biteceğini düşünmüştüm. Orada bir şey yok gibi. Şuradan ceketimizi alıp gitsek.
Evet, sadece şapkayı aldık galiba. Bu deminkinin yaşlılığına benziyor ya. Tipi bayağı benziyor. Ama adam bitmiş.
I was wrong.
Yanılmışım. O masal kederi anlatıyormuş.
It's a tale about pain. Let me tell you.
Dur bak anlatayım. Anlat bakayım.
Again. These lands were dead, destroyed, and devastated.
Bu topraklar ölmüştü. Harap olmuştu. Duyabildiğin tek şey uçuşan küllerin fısıltılarıydı.
All you could hear was the whisper of the ashes. Then a stranger came.
Sonra bir yabancı geldi.
He held a spark in his hand.
Avucunda bir kıvılcım vardı.
The stranger opened his hand, and the spark was set free.
Avucunu açınca kıvılcım da özgür kaldı. Işık geri dönmüştü.
Light returned. Yet pain was the price for this light.
Ama bu ışığın bedeli kederle ödendi. Bir çığlık yankılanmaya başladı.
Screaming filled the air. Time passed.
Zaman içinde çığlık giderek sessizleşti.
The screaming grew silent. Pain became a familiar friend.
Kederse yakın bir dost oldu.
Some disappeared from the lands.
Kimileri bu toprakları terk etti.
No one knew whether they had crept away or been taken by pain.
Buradan sürünerek uzaklaştılar mı yoksa kederin pençesine mi düştüler kimse bilmiyordu.
Yet many also remained.
Bazıları ortalıktan kayboldu.
Castles which once rose into the skies fell into ruins.
Bazıları kaldı ve topraklar tekrar canlandı. Kaleler dikildi ve sonra yine yerle bir oldu.
Time wiped clean any trace.
Zaman hepsinin izini temizledi.
Centuries passed. The people started calling the stranger the keeper of the spark.
Yüzyıllar geçip gitti. Kıvılcım bekçisi gözünü bu toprakların üzerinden hiç ayırmadı.
He kept watch over the land, soaking up the pain of its people.
Halkın kederiyle beslendi.
But the people had hope. They were growing flowers.
Ama insanlar yaşamayı sürdürdüler. Ve çiçekleri büyüttüler. Değişik bir hikayeymiş. Ama ışık gitti. <laughs> Ve kedinin de miyavlamasıyla sahne kapandı. Bu deminki adamın yaşlılığı, hatta o da kendine gelmiş. Ee, bu da checkpoint ışığıymış harbiden. Evet, bir şeyi buldum. Aha, buradan da ışık çıktı. Eyvah, aş ha, aşağıda geliyormuş o. Peki. Ben yoluma devam. Allah. Dur. Bu. Güzel. Ee, kazmayı bulduk ama ha, şununla onu yok edeceğiz. Hemen deneyelim. Ateş de olmadı. Oha, onu da parça ama sanki biraz eridi. Neyse, merdiven var. Bence bir yolunu bulurum ben. Hmm, burası daha da feci. Burada bir sürünelim. Bunlar bizi yukarıdan yalayıp yutmasın. Sen kimsin? Dışarı çıkmak istiyorum. Parmaklıkları açman lazım. Ama kırılmış. Yeni bir kol. Aa, bunun yerini de biliyoruz. Gerçekten dışarı çıkmam lazım.
Ha bir dakika, aşağıda bir kutu devirdim ve o kutu... Ha, buraya da levye lazım. Ee, aşağıdaki bence ok. Sen oradan gidemiyorsun değil mi? Yok. Sark sark, korkma. Aa, o da varmış. Şuradan bir sürüneyim. Bu arada kutu şeyin üstüne düştü ama ona bir şey olmadı. Ben yine de şöyle garantici davranayım. Parmaklıkları açman lazım diyorsun da benim önce şey kazmaya ihtiyacım var. Şunu bir aşağı ittim, güzel. Kazmayı alacağız. Kolu alacağız. Ee, bir yerden de levye bulacağız galiba. Bak buraya ok düştü. Yalnız ok da okmuş. Şunu bir yerleştirelim. Şunu bir gerelim. Bence bu sefer olur. Kutu kırıldı ya. Ne çıktı orada? Hiçbir şey. Galiba isabet ettiremedi bu sefer. Ama burada bayağı var. Ben onu kırana kadar atarım bunları. Yine gerelim. Dev arbaleti ve işte bu kazmayı aldık. Şimdi kazmayı kullanacağımız yerler vardı. Bir tanesi... Orada bir ışık var ama. Yok, burada kullanılmıyor. Galiba bir tanesi şu üstte ama üstte herhalde geri dönüş yolu için. Çünkü evet, ben oraya nasıl atlayayım atladığım yerden. Önce şunu bir kıralım. Güzel, yolumuzu açtık. Şimdi geri gideceğiz. Ee, bunlardan atlayabiliyor muyum? Dur dur, aşağı düşmedi. Ama oraya geri dönmenin bir esprisi var mı? Ha, var tabi. Allah, düştüm. Şunu bir daha kullanayım. Aa, demin içeri almıştı. Dur. Evet, e, o yukarı çıkarken atlayayım tutunayım dedim. Plan tutmadı. Ezildim galiba. Ama bir daha deneyeceğim. Yok, denemeyeceğim. Oradaki mekanizma beni öldürebilir. Ben deminki gibi şu yukarıdan atlayayım. Yalnız o ilkinde şeyin üstünde kalmıştı. Allah. Küçük adamımız da çok becerikli. Şimdi yukarı çıkabilirim. Ee, bir de kapı vardı aslında. Kapıyı parçalayabilir miyim? Onu da bir düşündüm. Şu solda şurayı da kazalım da tünelin, daha doğrusu kuyuya indiğimizde orada bir kapı vardı. O kapıyı belki açabilir miyim diye düşündüm ama yok. O ne? Ee, ben şuradan ineyim. Hmm. Bu bir şey mi? Evet.
Güzel. Aha, taşı da kırdım. Ee, seni ne yapacağız? Şimdi oradan ben karşıya atlayamam. Bir dakika, şurası da kırılan bir yere benziyor. Aynen. Şurayı da kıralım. O tahtayı nereye... Evet, sola şu an baktım. Anahtar oradaymış. Peki. Şu tahtayı ne yapacağız? Alayım ben de. Yolda kesin bir yer buraya tak falan der. Şu önümüzdeki engele... O ne ya? Yoluma taş koymuşlar. Hemen onu da kırdım. Devam edelim. Ee, onunla da pek işimiz yok gibi. Allah. Evet, bunun içinmiş o. Şimdi o karşıya atlanır mı diye bir düşünüyorum. Vallahi atladım. Kendi kendine koştu yalnız. Neyse, anahtarı da aldık. Allah. Aa, bir dakika. Hmm. Bir deneyeceğim ama hiç sanmıyorum. Aa, vallahi yaptım. Şu, şurayı da açalım. Bu kırılan kapılardan galiba. Oldu. Şu kıza anahtarını ver. Kız nereye gitti ya? Anahtarını getirdim. Gerçi bir dakika, anahtar bana lazım. Artık sana vermeyeceğim. Şurada bir yer vardı. Evet, oradaki şeyi de unuttum. Ama neyse ki yakalanmadık. Güzel, kolu da aldık. Şimdi gidip o şeye yardım edebiliriz. Ee, kedi vardı bir tane. Kedi şeyi açıyordu. Kapıyı açıyordu. Gitmek istiyormuş. Mahsur kalmış, ona yardım edelim. Ama. Güzel. Oyunun ben görsel tarzını çok sevdiğimden takip almıştım ama e, bulmacalar falan bayağı tabii şu an hayda. Yani tamam, çok detaylı bulmacalar çıkmadı belki ama güzel. Ben demin niye buna yakalanmadım da şimdi yakalandım anlamadım. Neyse, hızlıca bir tırmanalım. Geldim, seni kurtaracağım kedi. Parmaklıkları açtın. Evet açtım, gidebilirsin artık. Dışarı çıkmaktan vazgeçtim galiba. Ne demek vazgeçtim ya? Senin için açtım burayı ben. Pis kedi. Neden ki? Gerçekten anlam veremedim. Senin için uğraştım ben. Ne kadar ayıp. Sana ayıp be. Neyse, daha üstüne gelmeyeceğim. Ben yoluma devam ediyorum. Checkpoint. Burada ne varmış? Bu bir kutu mu? Onu açamadım.
Bu sümük gibi ş- Eyvah. Şu an kaça... Abi yaratık geldi. Dur. Yok yok. Benim seninle alakam yok. Yok. Dur. Dur. Aa, şurası kar... Ne oldu? Düştüm. Saklan. Aha vallahi gitti. Bırak orayı bırak. Eyvah geri geldi. Nereye kaçacağım? Aa. Zıpla. Vay arkadaş. Bu nasıl bir kovalamacaydı ya? Hu. Sen bana elini mi uzatıyorsun? Ama sen saldırdın önce. Şimdi de zeytin dalı uza... Eyvah. Kaç. O demin küçük kızın peşindeki ışıklar şimdi bunun peşine düştü. Galiba kaçtık.
Cold was the light of the spark, terrible its price.
Kıvılcımın ışığı buz gibi. Bedeli ise korkunçtu. Aa dur. Buradaymışım. Bir karakter daha bulduk. Bu neymiş ya böyle? Diğerlerinden daha havalı bu. Ee, vay.
Many served the keeper out of fear.
Nice insan korkudan bekçiye hizmet etti. Bekçi ise tek kelime etmeden izledi. Bekçi ben miyim? Yalnız bambaşka bir karakterimiz oldu ya. Savaşçı çıktı adam. Şunu geri ileri de atılabiliyor. Wow. Ölüyordum neredeyse. Şunu kırabiliyor muyuz? Güzel. Bu adam fantastikmiş ya. Şurayı kıracağım da üstüme düşer diye korkuyorum. Aa bunlar spawn oldu. Pardon ya, bunu kesmiş miydim? Kesmiştim. Güzel. Şu zaten küçük. Bir tane daha var küçük. Bu karakterin olayı neymiş ya böyle? Onu çekelim.
Yalnız bunlar çoğaldı. İyi, iki tane de ölüyor. Güzel. Ha, o da kendi gitti. Ee, asansörü de çalıştırdım.
Others served the keeper out of greed, expecting to be rewarded for their service.
Bazıları ise sırf açgözlülükten ödüllendirilme umuduyla bekçiye hizmet etti. Bekçi kim ya? Benim bekçi olmadığım kesin. Orada da bir şeyler oluyor ama. Şunu... Bir dakika beni... Aa, tam içine... Vay arkadaş, tuzak gibi ya. Dur, öleceğim. Oradan nasıl geçeceğim? Ha, şu hamleyle bunun içinden geçebiliyormuşum.
They went into the lands and they gathered the pain.
Topraklara daldılar ve kederi hasat ettiler. Ben aşağı atladım oradan ya, onu öldürecektim. Bu kim? Oha, öldürdü.
And thus the pain multiplied,
Böylece keder de kaçırdım.
and their own hearts blackened.
Hepsinin kalbi karardı. Benden mi bahsediyor? Ben onu niye öldürdüm ya? Konuşmayacak mıydık? Kalbini söktü. Bu karakter bayağı agresif çıktı yalnız. Oyunda bana teşekkür etti. Ya en güzel yerinde bıraktın ya, heyecanlı heyecanlı. Evet, demo bu kadarmış. Ee, oyun iki bin yirmide çıkacak. Tam tarihi belli değil ama ben şu oynadığım herhalde bir yarım saat olmuştur. Kısmı bayağı sevdim. Buradan sonra da artık oyunu istek listesine eklemek kalıyor. Yani siz de sevdiyseniz direkt istek listenize ekleyin. Steam linkini aşağıya bırakıyorum. Benim bayağı hoşuma gitti ve Türkçe olması da yine bir artı diyerek bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.